Bilmiyorum, su dökülmüş üstüne.
Bu da bu suda mı?
E, olabilir. Oraya su koymuştun ya.
Evet.
O dökülmüş olabilir.
Odun odun odun.
Gidelim mi artık?
Odun odun odun.
Su mu içiyorsun? Yavaş. Şükür dedin mi?
Cidden lan.
Hii, hayır, öyle denmez. Şükür denir sadece.
Cidden.
Aferin oğluma. Allah dede kızar, öyle pis konuşulmaz. Şükür denir sadece.
Anne ne?
Efendim.
Dededen. Dede benim şunda içeyim mi?
Tamam.
Ben, ben onun içeyim mi?
Hı.
Evet.
İçmeyeceğim, sağ olun.
Dedesi içiver gari, sana su getirdi çocuğum.
Ben Doy. İşte böyle.